Özellikle nedir lan? Arkadaşlar, YouTube Studio'nun ne kadar kitlemiş içeriğimin genel bakışım olduğuna bakacağım. Bakalım, heyecandan konuşamıyorum bile. Ay, korkuyorum ya. Genel bakışa bakalım. O güzel, süper, süper. İzlenme süresi saat 230, tamam, klasik. Bak, önceki 28 güne kıyasla %466 yüksek, süper. Yüzde kaç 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 yüksek? 2079. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, en iyi içerik, en çok izlenen shortlarım. Ay, 8100 izlenen şeyim var ya. Süpersiniz valla, sağ olun. Gerçek zamanlı. Güzel güzel. Şimdi burası bitti. Şimdi sıra içerikte. Görüntüleme. Oğlum neyse ama videolarda zaten bir şeyler yapmaya çalışacağız ya. Yani 2500 olması da beni mutlu eder yani. Abone sayısı shortlardan daha çok abone kol. Oo. Oğlum oha. Diğeri niye öyle? Bak, diğerden bir tane daha abone gitseydi üzülürdüm. Tabii yine hala üzülüyorum da neyse. Yayınlanan içerikler. Shorts 64 kez. Yani öyle değil yani. Son bak, bu son bu ayda 64 tane shorts, 39 tane de videolar. Olağan görüntüleme sayısı. Oğlum shortlarda görüntüleme süresi azaldı lan. Ne oldu? İzleyiciler sizi keşfetme yöntemi. Evet, shorts'tan görmüşler, sağ olun. Ses sayf. Benim sesimi nereden biliyorsunuz oğlum siz? YouTube arama, evet. Havuz ve jacuzzi yapımını çoğu insan yani araştırıyor yani. Gerçekten de yani 5.8'de helal olsun yani, ne diyeyim. Kanal sayfaları. Kanal sayfalarında mı çıkıyorum lan ben? Ama haberim yok. Neyse, bu kadardı. Şimdi sırada kitle. Yok ya, tamam, kitle. O kitlede güzel bir şeyler görüyorum. Geri gelen izleyici sayısı. Oğlum süper. Şuna bak. Benzersiz izleyici sayısı. Ne? Anlamadım ben. Ne diyor yani? Buna ne demek istiyor? Neydi ya? Bir söz vardı. Şair bu konuda ne demek istemiştir? Fazla iyi söyleyemedim. Benim böyle haberim yok lan. Benim 970'lerde bir şey. İzleyicinin YouTube'da aktif olduğu zamanlar. Yerel saatimiz GMT artı 0300. Ay geçelim.
Oğlum 0 yok 12'de bu kadar hiç aktif olmuyor oğlum 0 0. Herkesin okulu olduğu için erken yapması lazım. 18'de 12 arası iyi. Ve şu an 15. Videosunu izler misiniz? Burada yaş 13 ile 17 arası %3.5. 18 ile 24 yaş arası 17.9. 18 olsaydı lan. Orada 18 geçiyor. 25 ile 34 25.4, evet bak orada 25 geçiyor. Bak istediğim buydu. 35 ile 34 yaş arası %35.9. Ama siz büyük müsünüz yoksa anne zamanınızda tanımında mı oynuyorsunuz? 45 54 yaş, evet. 45'in tam tersi 54, 54'ün tam tersi 45. Çok iyi. 10 ne? %10,8. Oğlum yaşlarda mı izliyor lan beni? 55 64 arası 4.4, 65 üstü yaş. Ya 2.2. %2. Cinsiyet, evet gördüğünüz gibi en çok beni kadınlar izliyormuş. En çok izleyen oğlum. Tamam bak Türkiye kabul. Ben zaten Türkiye'de yaşıyorum. Azerbaycan da kabul. Kardeş ülkemiz tabii ki. Oğlum Almanya ne? Fransa ne? Oğlum Hollanda ne lan? Başlıca altyazı dilleri. Altyazı yok. Yüzde Türkçe. Ben Türkçe konuşmuyorum arkadaşlar. Ben İngilizce konuşuyorum. Yok geç. Ne? Abonelerden gelen izlem. Abone olmayan kullanıcılar %96. Abone ol. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Oğlum 96 ne ya? Üzdünüz beni. Ama şunu görünce oğlum gerçekten mi? Oğlum bu yalandır ya. Bay bay. 2 like gelsin bari. Ya da 3.